Yarın Allah kısmet ederse Demokrat Parti Belediye Başkanı adayı ve belediye meclisi üyesi adaylarımızla birlikte ilçe başkanımız dosyalarımızı ilçe seçim kuruluna teslim etmiş olacak. Gayet heyecanlı bir belediye meclisi grubuyla seçime giriyoruz. Deneyimli, Kartal'ın evlatları, Kartal'ı iyi tanıyan, çeşitli mahallelerde bize müracaat yapmış insanlarımızı alıyoruz. İki, daha sonra meclis üyeleriyle beraber yapacağımız ilk haftaki çalışmalarımıza projelerimizi, hazırlamış olduğumuz projelerimizi onların da görüşlerini alarak, katkılarını alarak kesinleştireceğiz. Projelerinin birisi olmazsa olmazım Kartal'ı şehir hüviyetine kazandırmak için mutlaka Kartal'da fuarcılık sistemine geçilecek ve fuar alanları yapmış olacağız. Neden? Çünkü Kartal, benim hep sloganım bu. Hiç kimse alınmasın, alınan da alınsın. Kartal bir köy olarak bırakılmış bildiğiniz gibi. Kartal kocaman bir köy. Bir, fuarcılığı düzenlemek suretiyle Kartal'da ticari aktiviteyi canlandırmış olacağız. Kartal esnafının yüzü gülmüş olacak. Fuara gelmiş olan insanları yapacağımız otellerle Kartal'da yatırma imkanına kavuşacağız. Akşamları dolaştıkları zaman Kartal çarşısında alışveriş yapacaklar. Restoranlarda yemekler yiyecekler, eğlence yerlerinde eğlenecekler ve dolayısıyla Kartal'a para bırakmış olacaklar. İki, bu fuarcılık nedeniyle de Kartal'ımıza en az 8-10 bin vatandaşımıza periyodik dönemlerle iş verme imkanımız olacak. Bir nevi işsizliğe de faydamız dokunmuş olacak.